Arkadaşlar, ben Mustafa Dönmez. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Hangi oyun oynayalım? Şeye girelim isterseniz. Minecraft Pocket Edition'a girelim. Oyunlarımın yarısını silmek zorunda kaldım. Çünkü tablet kaldırmadı. Çok fazla yer kaplıyordu oyunlar. Buna girelim arkadaşlar. Zırhım vardı. Zırhım vardı. Yani bakın arkadaşlar. Hani zırh ve çok fazla zırhım var. Size o zırhların sırrını göstereceğim. Bakın. Nasıl zırhların nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce şurası var ya, golemlerle dolu. Bu bir boşluğa golemlerle dolu bir yer yapıyorsunuz. Golemleri dolduruyorsunuz. Sonra yani robotları. Sonra zombi yumurtasını alıyorsunuz. Ya yürü git ya, ananı avradı. Böyle bak, zırhlı zombiler çıkacak arkadaşlar karşınıza. Zırhlı zombiler. Zırhlı zombilerden zırh toplayacaksınız sonra. Ama iyi, onu kritik almayın, gider çünkü. Survivor alıp da almanız lazım. Ve buradan çıkmak için mutlaka buradan bir tane merdiven yapmalısınız. Buradaki zombi ölmüyor. Ha bakın, bir tane zırhlı geldi. Bakın. Zırhları sakın almayın arkadaşlar. Survival'e geçip alın. Kritikte asla almayın. Ben de havadan yapayım. İşte zırhlarımın sırrı bu arkadaşlar. Bakın. Çok fazla zırhım var. Ve şimdi bunları zırhlarımın arasına ekleyeceğim. Bakın. Arkadaşlar ben buraya da bir tane merdiven yapmıştım. Çünkü çıkmak için. Oradan çıkamazsanız <clears throat> o yüzden oraya bir tane böyle merdiven yapmak zorunda kalıyorum. Buradan çık, hop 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 hop. Buraya ineyim. Sonra zırhları alacağım zaten. Auto title.
Aytu survival yapalım. Heh. Şimdi zırhları alalım arkadaşlar. Bakın. Sonra chest'e koyacağız arkadaşlar. Benim milyonlarca zırhım var. Üstüm bile full zincir zırh. Çekilin çekilin. Oğlum çekilin, zırhları göremiyorum. Oğlum çekil lan. Oğlum çekil lan anana. Bak anandan dayak yiyeceksin. Oğlum yürü git. Beni sen lan oğlum ne diyeceğimi unuttum. Ben seni doğurdum lan. Ben seni yaptım lan. Sizi hepinizi ben yaptım lan. Yürüyün gelin lan. Bas git. Bas git. Ananın kocaman çocuğu. Aman. Ya yürü git, bas git ya. Lan gitsene. Heh. Çekil oğlum. Lan oğlum sen laftan anlamıyor musun? Lan oğlum sen laftan anlamıyor musun? Yürü git ya. Sinirlendiriyorlar beni. Tövbe. Arkadaşlar çok fazla da etim var. Onun sırrını göstereceğim size de. Gelin bir böyle. Koş koş. Yine dereye düşme. Chest'e koyuyoruz arkadaşlar zırhı. Ne haber lan? Bunu koyma. Large chest. Bakın arkadaşlar, milyonlarca zırh. Evet, bunlar olmuyor. Şunları koy.
Yap o zaman. Yap o zaman. Tut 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 tut. Ben acıktım. Acıktım lan, git ya. Seni koruma, boşuna koruma yapmadık. 64 tane. Arkadaşlar, bunu koymazsanız kreatife geçtiğinizde bunlar yok olacaktır. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Dırırın, dırırın. Şimdi arkadaşlar, o büyük etin sırrını göstereceğim. Ama ben bunu yapmayacağım arkadaşlar. Siz de zaten yaparsınız. Buraya kreatifte böyle bir yere çevirin. Sonra ha, bunlar açılmıyor. Sonra böyle bir yer yapın buraya. İstediğiniz yere. Sonra kreatifte buraları çok fazla domuz koyun. Sonra Survival'de kapıların hepsini kapatın. Domuzlar kaçmayacağı şekilde böyle kilitleyin her tarafı kapatın. Sonra domuzları öldürün, bir süre çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Ama sakın abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah rızası için abone olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın.